Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Tabii ki de oyun videosu değil. Tabii ki de ne çekiyoruz? Poppy Playtime'ın e, oynanış fragmanı çıktı arkadaşlar. Sizlerle beraber onu izleyip inceleyeceğiz. Bakalım nasıl çıkmış onu göreceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Oyunun çıkmasına iki gün kaldı arkadaşlar. Perşembe günü çıkıyor otuz Ocak'ta. Akşam gece yarısı çıkacak diye biliyorum ben ama bilme bilemiyorum. Oyun çıkınca şöyle size söyleyeyim. Oyun çıkınca hemen oynayamam arkadaşlar ama şöyle e, bir yani bir iş mesela şöyle söyleyeyim size. Oyunu şimdi oynayamam ama ilerideki zamanlarda oynayacağım oyunu arkadaşlar. Satın aldığımız zaman oynayacağım. Şimdi fragmanı izlemeye geçelim o zaman arkadaşlar. Şimdi ben videoyu başlatıyorum, izleyelim. Bu ne be? Bu ne ya? Ay bu ne? Yağmur yağıyor gibi gözüküyor. Yağmur değil. Bu ne? Allah'ım yarabbim. Tövbe estağfurullah. Bu ne be? Oha. O ne be?
Down here, it's not like anything you've seen above.
Hmm. Poppy'nin sesi bu. Bu Poppy'nin sesi.
It's hell.
Aa! Bu ne be? Oha.
And Playtime wanted it to be.
Ay bu ne? Aa, kırmızı gaz. Catnap'i andırdı bana bu.
Now watch this.
Oo, televizyon.
They call
Harley Sawyer. Oha. Evet arkadaşlar, annemi konuşayım. Ay Harley Sawyer.
He works with the prototype.
Allah'ım yarabbim. Oha bu ne?
Commands everything down here.
Aa, kırmızı el aldık. Oha. Aa, Yarnaby.
Hunting us.
Yarnaby.
Starving us.
Safe Haven diyor. Biz güvendeyiz diyor.
There are no places you can hide.
Ay bu ne? Anam yarba, Yarnaby kocamanmış.
Not from me.
Harley Sawyer, Harley Sawyer'layız.
I've got something special.
Oha. Aa Poppy. Aa Kissy Missy ölmemiş.
I need to make this right.
Oha. O ne ya? Anam bu ne? Ay Harley Sawyer. Bir şey söyleyeceğim. Bu ne ya bu? Oha. Ay buna ne getirsin? Kapıyı açın diyor. Aa! Ne oluyor? Ne?
You lied to me!
Ne? Nerede? Oha. No, aham da bir şey düşüyor. O ne lan? Oha, bu ne? Ay.
Hiya there, pal.
Merhaba dostum.
Follow me.
Beni takip et diyor. Ay!
Chapter dört. Arkadaşlar şimdi ben fragmanı tekrardan başa alıyorum ve şimdi sizlerle beraber şöyle düşüneceğim. O sondaki yaratık arkadaşlar bizim Do Doy the Dog, Dogman böyle bir şey ismi arkadaşlar. O bizim e, dostumuzmuş arkadaşlar. Bize yardım edecekmiş oyunda bu. Saldırmayacakmış. Arkadaşlar bu arada sizlerle şimdi detaylı bir inceleme yapacağız Poppy Playtime Chapter dördün fragmanıyla ilgili. Bir kere Kissy Missy ölmemiş. Bu garantili ve Kissy Missy'ye ne olmuş arkadaşlar? Kissy Missy'ye sarmışlar mı? Ne yapmışlar? Bir de Poppy diyor ki diyor kapıyı açın diyor. Kime söylüyor bunu? O biraz şüphe uyandırıcı. Harley Sawyer'ı gördünüz mü? Orada diyor ki Harley Sawyer, ben diyor senin, senin benim seninle uğraşmama gerek yok yine diyor. Ee, <clears throat> zaten diyor onun ordusu var arkadaşlar. Onun ordusu bize saldırıyor. Acaba diyorum oyunun sonunda biz onunla da savaşır mıyız? Bilemiyorum. O zaman fragmanı tekrardan bir başlatalım. Bir kere bu yere damlayan şeyler Doey the Dogman'a ait arkadaşlar. Ee, bizim do bize dostumuz olan kişiye ait. Yalnız size bir kötü haber vereyim mi? Bunun çok korkutucu bir yanı fark ettiniz mi bilmiyorum ama buna hiçbir kapı engel olmuyor. Yani bu böyle bakın bu şekilde kapı aralarından geçip böyle büyüyebiliyor. Öyle bir şeye sahip arkadaşlar. Yani aşırı ürkütücü bir şey. Yani bu bizim düşmanımız olsa ben hayal bile geçiremem bununla savaşmayı. Böyle. Arkadaşlar şunu fark ettim. Arkada böyle kırık kırık bir şeyler ve arkada ben bir çift göz mü görüyorum ya da orada bir şey görüyorum arkadaşlar. O çok değişik. Neyse artık. Biz arkadaşım bir şöyle bir şey var. Biz burada oyunun başları, başlarında biz Doey Dogman'la tanışacağız. Çünkü bize yardım etmesi için. Bence burada oyunun başındayız arkadaşlar. Oyunun başında biz Doey Dogman'ı göreceğiz böyle. Yere düşüp işte bize. Bir de diyor ki Doey Dogman merhaba dostum. Ee, hadi beni takip et falan filan diyor. Bir şey diyeceğim, biz buradan nasıl geçeceğiz acaba, kırık mırık. Neyse devam edelim. Devam edelim. Bu ne ya böyle? Oyun hamuruna benziyor bu. Oyun hamuruna benziyor arkadaşlar. İğrenç. İğrenç şey.
Down here, it's not like anything you've
De, Poppy diyor ki diyor aşağıda şey, yukarıda gördüklerin hiçbir şey diyor. Aşağısı bir cehennem gibidir diyor. Poppy bunu bize söylüyor.
seen above.
Anne cehennem gibiyse hiç düşünemiyorum. Bir sürü yaratıkla savaşıyoruz.
It's hell.
Evet.
Arkadaşlar şimdi birincisi burayı ben fark ettim ve şunu fark ettiyseniz zaten bu yere geleceğiz ama oyunun ortalarında mı neresinde bilmiyorum ama şurada şunu fark ettiyseniz kapıların üzerinde kamera var. Yani bir çift göz var arkadaşlar. Ee, bu gözler kime ait? Harley Sawyer'a ait. Yani Harley Sawyer bizi görebiliyor arkadaşlar. Her yerde Harley Sawyer bizi görebiliyor. Biz ondan kaçamıyoruz. Öyle bir şeyimiz var. Harley Sawyer diyor ki diyor sen diyor benden kaçamazsın ama sen benden saklanamazsın diyor. Ee, çünkü bizi her yerden takip ediyor arkadaşlar ve burada arkadaşlar bakın şurada bir kapı gibi bir yer var arkadaşlar. Bu yeri de görmüştük hatırlıyorsunuz ki. Arkadaşlar burada e, mavi ve mor elimiz duruyor. Burası da nasıl söyleyeyim, çocuklar burada seksek oynamışlar arkadaşlar. Yani bildiğiniz çocukları buraya kapatmışlar, anladınız mı? Çocukları burada tutsak etmişler arkadaşlar. E, deneyleri dönüştürme tabi tutulana kadar. Gerçekten çünkü burada seksek, burada demek ki burada çocuklar varmış arkadaşlar ve hepsi ölmüş. Burada çalışanları da görüyoruz arkadaşlar. Demek ki yaşayan birileri var demek ki burada. Ölenleri de görüyoruz ki. Burada otuz bir diyor, yani yine bir oda gibi yıkık dökük bir yere geliyoruz arkadaşlar burada. Devam edelim.
And Playtime wanted it to be.
E, Poppy diyor ki ne diyor? Çünkü diyor bunu diyor Playtime Co istedi diyor arkadaşlar. Playtime Co istemiş bunun böyle olmasını. Arkadaşlar burada arkadaşlar Catnap'in ölmediğine dair bir e, iz buldum arkadaşlar. Burada hep arkadaşlar Catnap'in gazları var arkadaşlar. Çünkü gazı soğuduğunda böyle nasıl söyleyeyim bize kabus gö- gösteriyordu Catnap. Demek ki biz kabus olarak Catnap'in öldüğünü görüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada da arkadaşlar gazlar böyle kırmızı gazlar falan var arkadaşlar. Gerçekten de çok e, nasıl söyleyeyim korkunç bir şey yani. Büyük bir ihtimal burada yine kabus görme ihtimalimiz olabilir arkadaşlar. Ve burada buradan da Doey the Dogman geçmiş arkadaşlar. Onun bir kalıntısını gördük. Ve burayı da fark ettiyseniz ki burada e, bizi Harley Sawyer bir şekilde bizi geriye itiyor arkadaşlar. Onu nasıl yapıyor bilmiyorum. Galiba Harley Sawyer'ın bizim bilmediğimiz bir gücü mücü olabilir yani. Nasıl bilmiyorum ama yani Harley Sawyer çok korkunç. Arkadaşlar burası da nasıl söylüyor? Burası da e, mağara gibi bir yer. Buradan da geçiyoruz ve kırmızı el alıyoruz. Arkadaşlar bu kırmızı elin gücünü söyleyeyim. Duvarları yıkabiliyoruz. Duvarları yıkma gücüne sahip. Ve orada gördüğünüzde bir kapı vardı arkadaşlar. Burası neresi? Burası da Harley, Harley Sawyer'la karşılaşacağımız yer arkadaşlar. Burası da. Ve buraya kapıyı açtığımızda beyaz bir ışık o var arkadaşlar. Demek ki burası oyunun sonu olabilir arkadaşlar. Yine değişik bir şekilde bitebilir yani. Burası kesin oyunun sonu.
Ve burada yine bir e, çalışanın öldüğünü görüyoruz ama bu çalışan e, önceden mi ölmüş, yeni mi olmuş hiç bilinmiyor. Buraya gelip kırmızı elimize alıyoruz arkadaşlar.
With the prototype.
Kanlar falan var yani.
Commands
Arkadaşlar burası hep kırmızı dumanla kaplı. Bura ne biçim bir yer ya. Hep kamera güvenlik şeyleri var arkadaşlar. Çok değişik.
everything down here.
Arkadaşlar Yarnaby göz, Yarnaby aşırı büyük arkadaşlar ama Yarnaby'nin değişik e, versiyonları olabilir çünkü öbür böyle öbür kısımda da Yarnaby küçüktü arkadaşlar. Buradaki Yarnaby dev kadar, bizden büyük yani. Biz burada güvendeyiz galiba. Burada saklanıyoruz. Yarnaby bizi bulamıyor arkadaşlar.
Hunting us.
Geçiyor. Arkadaşlar şuradaki bir detayı fark ettiniz mi? Safe Haven diyor ki yani biz güvendeyiz diyor. Bunlar Doedi Dogman ne? Yani Doedi Dogman buradaki insanları güvenli bölgeye götürüp koruyor arkadaşlar. Ve şu köşede de Poppy görüyor musunuz? Poppy'nin yüzü çizilmiş arkadaşlar. Yani Poppy bir hain arkadaşlar. Ben bunu size söylüyorum. Poppy bize bir gün kazık atacak. Onun belirtisi bu. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi Poppy'nin üzeri çizilmiş. Demek ki Poppy, Poppy'yi sevmiyorlar. Demek ki de ondan çizmiş. Yani Poppy bir hain arkadaşlar. Deney işi yani deney bir sıfır sıfır altı ile çalışıyor arkadaşlar Poppy. Öyle gösteriyor. Burada yine bir yukarı atıp mekanizması var arkadaşlar. Karşıya atlayabiliyoruz.
There are no places you can
Burada. Arkadaşlar Yarnaby görüyor musunuz?
hide.
Eşi yani nasıl söyleyeyim, kocaman. Biz yani biz bundan Yarnaby bizi görmüyor. Yarnaby'den saklanıyoruz biz burada arkadaşlar. Buradan da Doedi Dogman geçmiş arkadaşlar bu yerden.
Not from me.
Arkadaşlar baksanıza de şey diyor ki ne burada arkadaşlar Sawyer. Benim diyor seninle uğraşmama gerek yok zaten diyor. Yani e, bunun ordusu var arkadaşlar. Düş yani ordusu bizimle savaşacak arkadaşlar. Kendisi hiçbir şey yapmayacak anlamına geliyor bu. Ay bizi burada sıkıştırmış kız bu.
I've got something special.
Arkadaşlar burada Poppy ve Kissy'yi görüyoruz. Ee, ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Bunlar e, yani Poppy ve Kissy sanki yere yerden kalkıp yatmış gibi gözüküyor ya da yan gözüküyorlar böyle. İkisinin sadece ikisi gözüküyor arkadaşlar, Poppy ve Kissy. Buradan birine kaçmaya çalışıyor ve Poppy'nin gözlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Kıpkırmızı. Yani çok belli deney bir sıfır altıya çalıştı arkadaşlar.
O diyor e, ona doktor derlerdi diyor. Öyle bir şey söylüyor arkadaşlar.
I need to make this right.
Ay arkadaşlar bakın. Deney yani Harley Sawyer'ın e, ordusundan birisi bu ve bize el sallıyor. Ama şunu fark ettim, el sallayınca bizi birden geriye atıyor, itiyor yani bize. Adam eliyle bir şey mi yaptı? Ve biz bu şeyin yanından geçiyoruz arkadaşlar. Deney bir yani Harley Sawyer'ın ordusundan birisinin yanından geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da Harley Sawyer'ın e, adamlarından birisiyle yanından geçiyoruz. Arkadaşlar burada bir şey fark ettim. Burada Huggy Wuggy'ler var. İki tane küçük küçük, bir sağdan bir soldan geliyorlar. Burada Nightmare Critters savaştığımız yer var arkadaşlar. Buna hayır, Huggy Wuggy'ler de kaçıyor bu arada. Yani orayı çekemedim. Burada da e, bu fabrikada çalışanların ölüsünü görüyoruz. Burada kapı açılıyor arkadaşlar. Otomatik kapı açıyor. Bunu Harley Sawyer yapıyor da. Buradan bize bir şey saldırıyor ama ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü kapı açıldığında geriye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Onu fark ettiniz mi? Arkadaşlar aa burada da burada da Nightmare Critters var da bakın burada Huggy Wuggy'ler de var arkadaşlar da gözükmüyor da. Bunlar nasıl yukarıdan mı geliyorlar ya? Poppy diyor ki diyor bize kapıyı açın çabuk diyor, böyle bir şey söylüyor. Ama kime söylüyor arkadaşlar, kime kapıyı açın diyor. Pianosaurus mu? Pianosaurus'a mı söylüyor, birisine mi söylüyor? Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim, acaba Pianosaurus bizim dostumuz mu düşmanımız mu? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Kissy Missy'nin bir tarafı yanmış bu arada arkadaşlar, onu fark ettiniz. Burada da Pianosaurus koşuyor. Bu acaba bizimle dost mu olacak düşman mı? Bunu bölümde göreceğiz. Burası, orası ne biçim bir yer ya? Tövbe estağfurullah. Bakın burada e, Baba Chops'u görüyoruz. Bize direkt saldırıyor arkadaşlar. Demek ki burada bir jumpscare yeme ihtimalimiz var. Burada da bize Yarnaby koşup saldırıyor arkadaşlar. Gerçekten de çok korkutucu Yarnaby. Bakın burada küçük gözüküyor. Demek ki Yarnaby'den, e, Yarnaby'nin bir farklı tür şey, değişik şeylerin modelleri varmış demek ki. Bakın burada kapı açıldığı anda ya birisi bir tane ses diyor ki diyor ben sana diyor ihanet ettim diyor Poppy'ye. Poppy de diyor ki diyor bana yalan söyledin diyor. Acaba bunu kime söylüyor? E, Dog Day'di Dogman'a mı söylüyor? Ondan sonra Kissy'ye mi söylüyor? Deney bir sıfır sıfır altıya mı? Harley Sawyer'a mı? Hangisini bilmiyoruz ama bunu e, şeyde e, arkadaşlar oyunda göreceğiz bakalım. Bu arada kapıyı açınca beyaz ışık var. Demek ki bu oyunun sonu biz buradan geçtiğimizde başka, yani beşinci bölüme Poppy Playtime Chapter beşe geçeceğiz arkadaşlar burada. Bakın gözler falan açılıyor. Öyle yani. Sonda zaten Doey the Dogman'ı oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. İğrenç bir şey. Bu ne ya? Bu her yerden geçer. Bu ne biçim bir şeydir? Tövbe estağfurullah.
Merhaba dostum. Beni takip et diyor arkadaşlar. Doe the Dogman böyle. Arkadaşlar. Beni takip et dostum.
Follow me.
Beni takip et. Oo, ve Chapter dört. Evet arkadaşlar, e, Chapter dördün fragmanı böyle, oynanış fragmanı. İki gün, yani bugün değil yarın çarşamba desek, perşembe günü oyun çıkıyor arkadaşlar. İki gün sonra oyun çıkıyor arkadaşlar. Gece yarısı ne zaman çıkarsa artık. Bakalım arkadaşlar, böyleydi. Siz de teorilerinizi e, yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Videomun sonuna geldik. Kanallarıma abone olmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.